Hocam Yiğit Bulut bugünkü yazısında e, Defne Joy Foster'ın ölümünün ardından kendisinin özel hayatıyla ilgili üstelik ardında bir eş bırakmışken nasıl olup da bu kadar çirkin ifadelerle oh olsun türünde yazıların çıkabildiğini sorarak bu durumu eleştirmiş. Bu kişilerin cesaretleri varsa ölmüş bir insanı linç etmeyi bırakıp çok tanınmış isimlerin ve hatta kendi yakın çevrelerinin de içinde olduğu madde kullanımının İstanbul'da ne kadar yaygın olduğunu yazmalarını söylemiş.
Ha bak önemli bir şey konuşmuş. Yani bayağı önemli bir şey söylemiş. Doğru söylüyor. Ben ama ben onun kökenini söyledim. Şimdi o çocuk hayat dolu neşeli bir genç kızdı. Defne. Hı hı. Ben görüyorum onu işte yerinde duramıyor böyle hiperaktif falan canlı bir insan. O hatalar kusurlar olabilir Allah affetsin ama genellikle çocuksu, dışa dönük, etrafını neşelendirmeye çalışan böyle mazlum bir insan. Şimdi onun ölümü tabii sosyetede de ve işte diskoteklere giden, oraya buraya giden, eğlenen alemci insanlarda hakikaten e, ciddi bir şok etkisi yapıyor. Her seferinde öyle etki yapıyor. Yurt dışında da öyle oluyor. Genç, hareketli, canlı bir insanın vefatı, ölümü daha ciddi ve daha derin düşünmelere neden oluyor. Yani yaşlı birinin ölmesini de normal karşılıyor ama öyle birinin ölmesine çok sarsılıyorlar. Fakat geçiştirmek için e, mutlaka onun aleyhinde konuşmak gerekiyor. E, onun acısından, yani o toplumdaki meydana getirdiği sarsıntıdan kurtulmak için işte esrarkeşti, uyuşturucu müptelasıydı, iyi oldu gibisinden. O zaman nerede kalmıştık? İşte vursun sazlar, oynasın işte tavşanlar falan tarzında bir kafaya giriyorlar. Yani nerede kalmıştık? Hani eğlencemize devam edelim. Bir şey yok arkadaşlar. Hani var ya bazen gazinoda falan kavga çıkar, ortalığı yatışta bir şey yok arkadaşlar falan derler böyle. Rahat olun, eğlence devam etsin derler. Hani değil mi? Sazlar mazlar durur. Berkerim tebessüm ediyorsun sen.
Estağfurullah hocam.
Ne az adam değilsin sen de, eskiden de seni biliyoruz.
Estağfurullah hocam.
<laughs> Biz bunlara hangi lisedeydin sen o zamanlar?
Sen ben o.
Sen ben o onlar bu. Yani el avucu sığmaz ekipten de bunlar. <laughs>
Vesilenizle olduk inşallah hocam.
Ondan sonra. Şimdi onda da öyle. Yok arkadaşlar bir şeyler, eğlencenize devam edin mantığını yapıyorlar. Ee, bir psikolojik savunma metodu yani yöntem. Fakat ne kadar acımasız olduklarını gösteriyorlar. Mesela değil mi? O annesinin, eşinin, arkadaşlarının ne kadar rencide olacağını düşünmüyorlar. Ee, dolayısıyla ayıp yapıyor. Önce onu destekleyenler de çok ayıp yapıyorlar. Mazlum kendi halinde bir çocuk. Belki sahipsiz çocuk, ondan istifade ettiler. Yani sahipsiz olduğu anlaşılıyor. Demek ki çevresi yokmuş. Yani onun basından oradan buradan çevresi olsaydı böyle kimse e, bir üslup kullanamazdı. Yani bir tane bile adam olsaydı öyle bir şey. E, çocuğun yalnız olduğu anlaşılıyor.
Yalnızmış demek. Yalnız olunca işte böyle kurtlar sofrasında böyle bir üslup gelişebiliyor. Ama benim gördüğüm bu o çocuğun aleyhine olmadı. Ona herkes daha çok şefkat duydular. Daha merhamet duydular. Hıncal Uluç ve arkadaşlarının aleyhine oldu. Bir kat daha katlamadı. İnsanların kalbinde Hıncal Uluç'la ilgili bir kanaat oluştu. Değil mi?
Evet hocam.
Evet.